Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetinden yemelere doyamayacağınız pide, çıtır çıtır bir pide tarifi vereceğim. Hadi başlayalım pidemizi yapmaya. İlk önce olarak bir tane yumurtamızı hamurumuzun içine atıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı ılık suyumuz, şekerimiz, bir paket pakmayamız. Hepsini birden çırpıcıyla şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. 3 su bardağı unumuzu yavaş yavaş yedire yedire ilave ediyoruz. Gayet yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. Görüyorsunuz elime yapışıyor hamur. Yani hamurun bayağı yumuşak olması gerekiyor. Onun için pidemiz de yumuşacık oluyor. Üzerine biraz un serpeleyip hamurumu yarım saat mayalanmak için kapağını kapatarak bir kenara alıyorum. Ve ben de bu arada içini yapmaya başlayacağım. Evet.
Tavamızın altını yaktık. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 3 tane küp küp doğranmış soğanımızı doğradım ben. Tavaya ilave ediyoruz. Pembeleşene kadar kavuracağız. Biberler ve soğanlar güzelce kavrulduktan sonra 400 gram kıymamı ilave ediyorum. Kıymalarımızı da güzelce kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı salça, domates salçası, isteyen biber salçası da kullanabilir. Peşinden 3 tane orta boy domateslerimi içine atacağım. Evet, salçamız da biraz kavruldu. Şimdi domatesleri atıyorum. Domateslerimiz biraz pişince baharatlarını atacağız. Şu an baharatları atmadan önce 3 diş sarımsak ince ince doğradım. Onları da lezzet vermesi için atıyorum içine. Onlar da hafif kavrulsun domateslerle. Domatesler, sarımsaklar güzelce piştikten sonra şimdi tuzumuzu ilave edeceğiz. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Baharat olarak da 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı pul biber. Bunları güzelce karıştırıp altını kapatıp soğumasını bekleyeceğiz. Evet, yarım saat geçti, hamurumuzu açtık. Şimdi bu mayalanan hamurumuzu azıcık unladığımız masaya alıyoruz. Arkadaşlar, kaç tane yapacaksanız ona göre parçalara böleceğiz. Hamur kesicimizden önce ortadan ikiye, Sonra o ikiye böldüğümüzü de ikiye. Eşit parçalarla 8 parçaya ayırıyoruz. Bunları beze yapıp birer birer açacağız. Merdane yardımıyla. Unladığımız masada elimizle şöyle önce açarak sonra merdane yardımıyla bayağı ince olarak açacağım. Evet arkadaşlar, ikinciyi de açtım ben. Görüyorsunuz bayağı ince hamurlarım. Şimdi içlerine koyup kapatacağım. Hamuru ince açtığımız için tepside içlerini koyup kapatmanız daha mantıklı olur. Çünkü hamur çok ince dağılır. Bunda da zorluk yaşarsınız. O yüzden böyle. Evet. Şimdi bunların kenarlarına yumurta sarısı süreceğiz. Yumurtalarını sürdüğüm pideleri önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında alt üst ayarında fırına vereceğim. 20 dakika pişmeye fırınımıza veriyoruz. Pişen pidelerimize gayet arzuya kalan bir şey. Bizde birazımız yumurta seviyor, birazımız kaşar seviyor, birazımız sade seviyor. Üç şekilde de yapabilirsiniz. Buna kaşar döktüm. Diğerine de çırpılmış yumurta dökeceğim. Biraz daha fırınlatıp çıkartacağım. Hafif erisin, yumurta da biraz alsın kendini, çıkartacağım tekrar.